Patates kızartması nasıl yapılır? Haydi öğrenelim. Patatesleri yıkıyoruz. Yıkadık. Patateslerimiz pırıl pırıl. Hadi patatesleri soyalım. Şuna örnek başlamak istiyorum. Bakın şöyle örnek. Böyle üçünü de soyacağım. Hadi devam edelim. Patates kızartması nasıl yapılır? İlk önce patatesleri yıkayın. Sonra soyun. Ben kendim soydum. Soymaya devam edelim. Ben 3 patates kızartması yapmak istiyorum. Üçünü de soydum arkadaşlar. Şimdi ise şu patatesleri bir çöpe atalım. Şimdi ise soyduğumuz patatesleri keselim. Şimdi ise patatesimi keseceğim. Ben kesip yapıyorum. İlk önce ortadan ikiye bölüyoruz. Şu ucundan. Şöyle kestik. Böyle kestikten sonra bir daha buradan böyle keseceğiz. Patateslerimizi aynı şekilde böyle Hepsini böyle ince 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 keselim. Hani bu şekilde. Ve sonrasında ne yapacağımızı göstereceğim. Devam edeyim şöyle. Şunu da şu kamerayı bir düzeltmem lazım. Evet. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra şuradan önce keselim. Sonra buradan şöyle bakın ortasından şöyle keseceksiniz ve kızartacaksınız. Zaten adı üstünde patates kızartması. Patatesleri ben uzun severim. O yüzden uzun kesiyorum. Aslında şöyle de olabilir. Şuradan şöyle. Öyle de yapabilirsiniz. Deniyorum. Evet, bakın böyle oluyor. Hadi ben buraya geçeyim. Evet arkadaşlar. Patatesimi yaptım. Şimdi ise bu patatesleri pişirelim. Evet arkadaşlar, 5-10 dakika kızartıyoruz.